İyi tarım uygulamalarında sertifikasyon. Türkiye'de Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından 2004 yılında yayınlanan TÜZÜK, iyi tarım uygulamalarına ilişkin yasal zemini oluşturmuştur. Güncel olan iyi tarım uygulamaları hakkında yönetmelik ise 7 Aralık 2010 tarihinde yayımlanan 27.778 sayılı resmi gazete ile yürürlüğe girmiştir. İyi tarım uygulamalarının tüm aşamalarını kontrol etme yetkisi Tarım Orman Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş ve TÜRKAK tarafından akredite edilmiş kontrol ve sertifikasyon kuruluşları tarafından yapılmaktadır. Sertifikasyon seçenekleri iki farklı şekilde gruplandırılır: Bireysel sertifikasyon ve grup sertifikasyonu. Bireysel sertifikasyonda gerçek veya tüzel kişilerin kendi sorumluluğu altındaki alanlarda ürettikleri ürünlerin kendi adlarına sertifikalandırılmasıdır. Grup sertifikasyonunda üretici örgütü veya müteşebbis çatısı altında sözleşmeyle bir araya gelen üreticilerin ürettiği ürünlerin üretici örgütü veya müteşebbis adına sertifikalandırılmasını ifade eder. Grup sertifikasının kullanım hakkı üretici örgütü veya müteşebbise aittir. Sertifikasyon kapsamındaki üreticiler, üretici örgütü veya müteşebbisin izni dışında sertifikayı kullanamazlar. Ancak iyi tarım uygulamaları yapanlara yönelik destek ve hizmetlerden bireysel olarak yararlanabilirler. Önemli noktalarımız: Bireysel veya grup sertifikasyonu seçimi, grup sertifikasyonunda tüzel kişilik yasal evrakları, tüzel kişilik ile tüzel kişiliğe üretim yapan üreticiler arasındaki yapılmış sözleşme, yılda en az bir kez kontrol ve yıl içerisinde habersiz kontroller, kontrol kriterlerine uyum, kontrol esnasında hasat olgunluğuna ulaşmış ürün, kontrol esnasında tespit edilen uygunsuzlukların tamamlanması için 28 gün. İyi tarım uygulamaları alt kapsamları. Bitkisel üretimde yaş meyve sebze kapsamı, tarla bitkileri, fide ve fidancılık, kesme çiçek, çay, yaş meyve sebze, hayvansal üretim, sığır, koyun, tavukçuluk ve hindicilik alt kapsamlarına ve ayrıca su ürünleri kapsamına ayrılmıştır. Kontrol noktaları, çevre, insan, hayvan sağlığına zarar vermeyen bir tarımsal üretimin yapılması, doğal kaynakların korunması, tarımda izlenebilirlik ve sürdürülebilirlik ile güvenilir ürün arzını sağlamaya yönelik risk değerlendirmesi sonucu belirlenen ve kontrol edilen aşamalardır. Kontrol aşamasında incelenen kriterler önem derecesine göre birinci derece, ikinci derece ve tavsiye derecesinde kriterler olarak ayrılmıştır. Kontrol kriterleri sayıları. Bitkisel üretim kapsamında, yaş meyve sebze kapsamında toplam 213 madde, 62 birinci derece ve 118 ikinci derece kriterimiz vardır. Tarla bitkileri alt kapsamında toplam 191 madde, 55 birinci derece, 105 ikinci derece maddemiz vardır.
Fide fidancılık kapsamında toplam 206 madde, 47 birinci derece, 129 ikinci derece, kesme çiçek kapsamında toplam 184 madde, 45 birinci derece, 100 ikinci derece. Çay kapsamında ise toplam 261 madde, 79 birinci derece, 142 ikinci derece kriter mevcuttur. Sertifikasyonun olumlu sonuçlanabilmesi için birinci derece kriterlere %100 uyum, ikinci derece kriterlerde en az %95 uyum zorunluluğu bulunmaktadır. Kontrol ve sertifikasyon kuruluşları tarafından kontrol edilen ve onaylanan İyi Tarım Uygulamaları sertifikasına sahip üreticiler, bakanlıkça belirlenmiş olan İyi Tarım Uygulamaları logosunu ürünlerinin ambalajlarında ve etiketlerinde belirleyici unsur olarak kullanabilirler. Ayrıca etiketlemede aşağıdaki bilgiler yer alır. Ürünün kime ait olduğu, İyi Tarım Uygulamaları Yönetmeliğine uygun olarak üretildiği, yetkilendirilmiş kontrol ve sertifikasyon kuruluşu adı, kuruluşun kod numarası ve ürünün sertifika numarası. İyi Tarım Uygulaması logosu.